Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar atların, eşeklerin, tavukların ve çeşit çeşit hayvanların yaşadığı güzel bir çiftlikte yaşayan çok tatlı yaşlı bir karı koca varmış. Kurabiye Adam Masalı onlar sayesinde yazılmış. Çiftlik işlerinden kalan vakitlerde çiftliğin ilerisindeki güzel tepelerde piknik yaparlar, mutlu mesut yaşayıp giderlermiş. Bu güzel çiftin hiç çocukları olmamış ama her ikisi de oldukça mutluymuş. Bir gün yaşlı kadın yine mutfakta leziz yemekler yapıyormuş ve bu sefer eşine bir de bisküvi yapmaya karar vermiş. Kurabiye Adam masalı da işte böyle başlamış. Kadın hamuru yoğurmuş ve güzelce şekil vermiş. Kurabiye hamurunu minik bir adam şeklinde yapan kadın ona iki tane göz, bir ağız ve bir de önüne kakaodan düğmeler koymuş. Harika görünüyormuş. Onu güzelce pişmesi için fırına atmış. Çok zaman geçmeden mutfağı leziz kokular sarmış. Yaşlı kadın fırının kapağını açmış. Tüm mutfağı harika bir zencefilli tarçınlı kurabiye kokusu sarmış. Yaşlı kadının eşi bu güzel kokuları duyunca hemen mutfağa gelmiş. Güzel güzel kurabiyelerini çıkarıp yemeyi düşünürken tam o sırada çok garip bir şey olmuş. Fırının kapağını açar açmaz kurabiye adam birden ayaklanmış ve koşturarak camdan dışarı çıkmış ve kaçmaya başlamış. Yaşlı kadınla adam, "Dur kaçma, nereye gidiyorsun?" diye arkasından bağırmışlar. Ama nafile. Bu çabaları hiçbir işe yaramamış. Yaşlı adam ve kadının şaşkın bakışları arasında mutfaktan çıkıveren kurabiye adam durmamış. Şarkılar söyleyerek koşmaya devam etmiş. Koşarım, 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 kimse beni yakalayamaz, ben bisküvi adamım. Çiftlikten hızla uzaklaşmaya başlayan kurabiye adam kaçarken bir at ve bir ineğe rastlamış. İnek bisküvi adamı görünce onun nefis göründüğünü düşünmüş. At kafasını kaldırmış ve bizim koşturan kurabiyeyi görmüş. İkisi birden "Nam nam çok nefis görünüyor" demişler. Kurabiye adam atla ineğin yanından daha da hızlı geçmiş. Yaşlı bir kadın ve yaşlı bir adamdan kaçıyorum, sizden de kaçarım diyerek koşmaya devam etmiş. O sıra tarlada çalışan bir çiftçi kurabiye adamı görmüş. Ne kadar da lezzetli görünüyor diye düşünmüş ve kurabiye adamın peşine takılmış. Buraya gel, seni yemek istiyorum diye arkasından bağırmış. Kurabiye adam, bir yaşlı kadından, bir yaşlı adamdan, bir attan ve bir inekten kaçıyorum, senden de kaçabilirim diye söyleyerek çiftçinin yanından hızla geçmiş. Kurabiye adam kaçarken arkasından enfes kokular bırakmaya devam ediyor, bir yandan da bağıra bağıra şarkısını söylüyormuş. Koşarım koşarım kimse beni yakalayamaz. Yolları hızla aşan bisküvi adamımız bir okulun yanına gelmiş. O sırada okulun bahçesindeki çocuklar çok güzel resimlerle süslü bir Hansel ve Gretel masalı okuyarak keyif yapıyorlarmış. Oradan geçen kurabiye adamı görünce onu yemek istemişler. Kurabiye adam onlara gülümseyerek koşmaya devam etmiş.
Kurabiye adam bir nehrin kıyısına gelmiş. Karşıya geçmek istemiş. Ancak yüzme bilmiyormuş. O sırada kurnaz bir tilki onu görmüş ve "İstersen ben seni karşıya geçirebilirim. Gel hemen sırtıma atla" demiş. Kurabiye adam tilkinin sırtına atlamış. Birlikte nehirden geçerlerken sular tilkinin sırtına doğru gelmiş. Tilki, "Kurabiye adam gel burnuma doğru tırman" demiş. Kurabiye adam tilkinin burnunun ucuna doğru geldiğinde tilki başını hızla sallamış ve ağzına doğru düşen kurabiye adamdan ham diye bir lokma almış. Sonra hop bir ısırık daha alarak kurabiye adamın tamamını yemiş bitirmiş. İşte yaramaz kurabiye adam masalı da burada bitmiş.